Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bitkisi veya mum çiçeği olarak bildiğimiz bu bitkimizin hastalandığını nereden anlarız ve hastalandığında bu şekilde kendini bıraktığında bitkimizi nasıl kurtarırız, neler yapmamız gerekiyor? İşte bugünkü videomda bütün bu sorulara cevap vereceğim. Evet, bildiğiniz üzere bu mum çiçeğin veya hoyanın birçok türleri mevcut. Farklı yapraklarda olanlardan tutun da farklı renklerde ve şekillerde çiçek açan hoya türlerine kadar saymakla bitmeyen türleri var. Benim de mum çiçeğim bu şekilde hastalandı. Hastalandığını nasıl anlarız? İlk önce yaprakların rengi sağlıklı yeşil renkte değildir. Bunun gibi parlak değildir. Bakın yaprakları ne kadar canlı, yeni açanlar parlak ve dik. Birincisi buradan anlarız. Yaprakların renginden dokunduğumuzda yaprağı yumuşak olur ve kırışmış, yani buruşmuş olur. Normalde yaprakları öyle değildir. Bakın bu şekilde yemyeşil ve parlak olur. İkincisi ise gördüğünüz gibi yaprakları aşağı doğru kendini bırakmış ki normalde mum çiçeği bu şekilde olmaz. Mum çiçeğinin yaprakları bu şekilde yukarı doğru gelişir. Eğer mum çiçeğiniz sağlıklıysa. Evet, şimdi mum çiçeğimizi bu durumda nasıl kurtarırız? Kurtarma yöntemi: bitkinizi uygun çeliklere ayırarak su kültürünü almak ve su kültürünü aldıktan sonra bitkinin toparlanıp kök vermesi ve tekrar dikmeniz bir kurtarma yöntemi. Evet, benim bitkim bu şekildeydi. Üst tarafından kestim çünkü hastalandığını anladım ve su kültürünü aldım. Gördüğünüz gibi bir yandan köklenirken bir yandan da yaprak verdi. Şu alttaki. Evet, sağlıklı gelişimine bu şekilde devam etti. Yani çeliklere ayırma yöntemi. Şimdi bu bitkiyi buradan, şuradan kesip tekrar su kültürüne alabilirim. Çeliklere bu şekilde buralardan keserek su kültürünü ayırabilirim. Göstereceğim size nasıl kesildiğini. Evet, bu şekilde bitkim hastalandı. Çelikleri ayırıyoruz. Evet, ben bu şekilde kesiyorum. Bakın, iki yaprağın arasındaki dalı kesiyorum ortalayıp.
Evet, bitkimi kestim ve suya alacağım. Daha önce yaptığım gibi bakın bunu nasıl kurtardım. Yeni yapraklar verdi ve burada yaklaşık bir 3 kök var. Bu şekilde bitkimi kurtardım. Siz de eğer bitkiniz hastalanırsa, şayet inşallah hastalanmaz ama eğer hastalanırsa da bu yöntemi yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde su kültürünü alıyoruz ve kısa bir sürede tekrar köklenip yaprak verecektir. Ben su kültürüne nelere dikkat ediyorum? Su kültüründe dinlenmiş oda sıcaklığında kireçsiz suya alıyorum ve suyu bulanıklaşıp rengi kötü kokmaya başlamadıkça suyunu boşaltmıyorum. Sadece suyu eksildikçe üstten takviye yapıyorum. Bu yöntemle de olumlu sonuçlar elde ediyorum. Evet, eğer bu yöntemi uygulamak istemiyorsanız mutlaka bitkinizin köklerine bakmanız gerekiyor. Bilin ki köklerde bir sorun vardır. Ya kökleri çürümüştür ya da bir böcek köklerine zarar veriyordur ya da hastalanmıştır. Birçok hastalıklar, mantar vesaire gibi hastalıklar var. Evet, şimdi ben ne yapacağım? Bu bitkimi saksısından çıkararak köklerini kontrol edeceğim. Kökleri çürüdüyse köklerini temizleyeceğim, yıkayacağım ve bitkimi yine su kültürüne alacağım. Bakalım. Evet, çubuğundan kurtardım bitkimi. Aslında mum çiçekleri dayanıklı bitkiler fakat zaman zaman hastalanabiliyorlar. Evet. Aşırı sulanma olabilir, az sulama olabilir, bitkinizin hastalanması zaman zaman olabiliyor. Evet, bitkide kök kalmamış ama bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kökler kendiliğinden kopuyor. Herhangi bir hastalığı yok. Evet, bitkinin köklerini bu şekilde temizledikten sonra bitkimin köklerini yıkayacağım ve toprağından arınmasını sağlayacağım.
Evet, iyice bitkimin köklerini yıkadım ve en alt yaprak zaten solmuş ve sararmış gördüğünüz üzere. Onu kesiyorum. Eğer sizde de sararan, kuruyan yaprak varsa kesmenizi tavsiye ederim. Dalında bir zarar, bir buruşma yok. Bitkinin yaprakları zaten solmuştu. O da su kültüründe toparlanacak. Toparlanıp yeni kökler verdiğinde de tekrar saksıya dikebilirim. Evet. Siz de bu saydığım yöntemleri hastalanan tüm bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Evet, sizin de mum çiçeğiniz var mı? Sizde hangi türü var bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.